Giderken ne büyük sözler etmiştin. Ben hiç unutmadım. Senden ne haber? Ölsem de bu sevda bitmez demiştin ulan. Ben aynı aşığım. Senden ne haber? Dönüşü olmayan yolda mı kaldın? Dağların ardında çölde mi kaldın? Yoksa, yoksa yabancı bir kolda mı kaldın? Ben aynı yerdeyim. Senden ne haber? Senden ne haber? Ulan ağladığın günde mendilin oldum be. Karanlık gecemde kandilin oldum. Aşığın, esirin, sevgilin oldum. Ben aynı sevdalı. Senden ne haber? Uykusuz şarkılar dudaklarımda. Sigaram ters dönmüş parmaklarımda. Gözyaşım kurumuş yanaklarımda. Bu gecem de böyle. Senden ne haber? Senden ne haber?